Sait Topçu şu anda Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'nde bizi bekliyor. Yanında bir de konuğu olacak. Hastanelerdeki son durumu alacağız. Sait.
Kontrollü normalleşme sürecinde vaka sayıları bugüne gelinene kadar kademeli olarak düşmeye devam ediyor. Elbette kısıtlamalar da bu noktada yavaş yavaş esnetiliyor. Son olarak cumartesi günü de serbest bırakılmıştı. Elbette bunlar e, koronavirüsle mücadelenin olumlu yönde seyrettiğini bizlere gösteriyor. Bu noktada da en önemli konulardan bir tanesi aşılama. Elbette e, son olarak bugün kırk yaş üzerine de kırk yaş üzeri vatandaşlara da aşılamaların açıldığı bilgisi geldi ve şu anda hastanelerde aşı olmak isteyen vatandaşların bir yoğunluk oluşturduğunu ifade edebiliriz ve şu anda da aslında Feriha Öz Hastanesi'ndeyiz. Burada da aşılamalar tüm hızıyla devam ediyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Can Bulat birazdan içeri girip size o aşılamaları gösterecek ama biz de bugüne kadar gelinen süreçte e, yapılan aşılamaları ve rakamları alacağız. Vaka sayılarını alacağız. Hastanede yoğun bakımlarda ne, ne durum, dur, yoğun bakımlardaki durumu aktaracağız. Yayın konuğumuz e, hepimizin tanıdığı aslında e, Şehit Profesör e, e, İlhan Varank, e, Acil Durum Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Murat Söylemez. Efendim yayınımıza hoş geldiniz öncelikle. Dilim döndüğünce e, bu süreci aktarmaya çalıştım aslında. E, bugün de kırk yaş üzerine aşılamalar başladı. Şu anda dışarıda da yoğunluğu görüyoruz. İçeride de odasında da aşı olmayı bekleyen vatandaşlar var. E, efendim bu süreci bu noktaya gelinene kadar e, ne aşamalardan geçtik? Yoğun bakımlar yeri geldi. E, tam kapasiteyle çalıştı. Bugün yoğun bakımlarda durum nedir ve şu anda da aşılamalar nasıl gidiyor? Detayları sizden alalım.
Dediğiniz gibi e, önümüzdeki ilkbahar döneminde çok zor şartlar atlattık tüm ülke adına, İstanbul adına. Yoğun bakımlarımız ve servislerimiz e, ciddi anlamda doluluk gösterdi. E, fakat daha sonrasında alınan tedbir ve önlemlerle beraber ve aşılamadaki hızlanma ile beraber yoğun bakımlarımızda, servislerimizde, ölüm oranlarımızda düşmeler aynı şekilde devam ediyor. Ee, Haziran başından bu yana e, aşılamada ciddi manada hızlanmış durumdayız. Yeni yaş grupları, yeni meslek grupları tanımlanma, tanımlanıyor ve tanımlanmaya da devam ediyor. En son iki üç gün öncesinde avukatlarımız ve gıda sektörümüzdeki çalışanlarımız tanımlanmıştı. Daha sonrasında daha sonrasında kırk beş yaş vatandaşlarımız tanımlandı. Şehir içi ve şehirler arası otobüs çalışanlarımız, kurye çalışanlarımız da e, aşılama uygulaması tanımlanmış durumdaydı ki Sayın Bakanımızın en son yapmış olduğu açıklamayla beraber bu sabah itibariyle kırk yaş grubu vatandaşlarımız da aşı olmaları adına sisteme tanımlanmış durumda.
Bu bizleri mutlu ediyor çünkü e, günden güne aşı randevularımız artıyor. Biz de bu artan talebe karşı e, kapasitemizi artırmaya devam ediyoruz. E, gelen vatandaşlarımızı hızlı bir şekilde aşılamak adına gerekli tedbirlerimizi alıyoruz. Öncelikli olarak bir alanda on odada başladığımız aşı uygulamalarına şu anda iki koridorda devam ediyoruz ve pazartesi itibariyle kırk yaşta açıldıktan sonrasında nüfusun da kalabalıklaşmasıyla beraber artan talebi karşılamak adına bir koridorumuzda on odada aşı uygulama adına açacağız. Bu bizleri memnun ediyor. Ne kadar fazla vatandaşımız aşıya talep ederse, aşı olmak için gelirse biz de onlara hızlı bir şekilde aşılamak adına gerekli önlemleri alıyoruz. Ve vatandaşlarımıza mutlaka aşı olmaya da davet ediyoruz.
Evet, bu noktada aslında Çünkü çok yoğun çağrılar yapılıyor hocam. E, nedir bu, dur- bu noktada durum? Aşı randevusu alıp da gelmeyenlerin sayısı çok mu?
Çok aşırı miktarda olduğunu söyleyemesek de sonuç itibariyle çoklu doz aşı olmasından kaynaklı biz genellikle randevularımızı altı ve altının katları şeklinde tanımlıyoruz ki aşılarda zayi olmaması adına. Biz de bu yüzden e, açılan randevulara, alınan randevulara vatandaşımızın riayet etmesini özellikle istirham ediyoruz. Ve e, aşıya riayetin dışında da tüm açılan gruplardaki vatandaşlarımıza ilerleyen günlerde daha sağlıklı bir şekilde devam edebilmek, belki ilerleyen süreçte bu maskelerden kurtulabilmek adına aşı olmaya da mutlaka davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Evet, Doktor Murat Söylemez'le birlikte Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'ndeki aşılama e, konusunu değerlendirdik. Şu anda da aslında oldukça yoğun bir atmosfer söz konusu. Şu anda bir aşı odasındayız. Kamera arkadaşı Mehmet Can Bulat da sizdeki e, buradaki durumu sizlere aktarıyor. Aynı zamanda dışarıda da bir yoğunluk olduğunu ifade edebiliriz. E, Sayın Söylemez'in de dediği gibi aslında aşıların ziyan olmaması için hepimizin bildiği üzere BioNTech aşısı e, tek e, kutuda, tek e, pakette altı kişiyi aşı yapabiliyor ama işte bu durumda bir kişinin eksik olması o aşının e, belirli bir süre sonra heba olması anlamına geliyor. Söylemez'in de dediği gibi aslında bu aşıların heba olmaması için tam sayı sağlanamadığında e, bir sonraki güne davet ediliyor aşı olacak olan vatandaş ve bu şekilde de aşının heba olmasının önüne geçilmiş oluyor. Şu anda Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'nde kırk yaş üzerinin vatandaşların aşı olma durumunun açıklanmasıyla birlikte oldukça büyük bir yoğunluğun olduğunu ifade edebiliriz. Aşıya talep şu anda gördüğümüz kadarıyla oldukça iyi durumda. Vatandaşların bu noktada da bilinçlenmiş olması büyük önem taşıyor. E, Acil Durum Hastanesi, Feriha Öz Hastanesi'ndeki e, durumu, aşılamada gelinen noktayı sizlere aktarmaya çalıştık diyelim ve sözü tekrar sizlere bırakalım.
Sait Topçu ve konuğuna teşekkür edelim.